Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün top lane'de Swain oynuyorum.
Derken bütün sırlarını
Swain'e buff geldi. Artık tayf yükleri 12 değil 15 can kazandırıyor. Karşımızda Quinn var. Yanımızda da Damla'nın var. Support'ta Lulu oynuyor. Neden top lane seçtim? Yenilmez, asıllık, sopalı, off tank bir build kasacağım. Takımda da zaten tank yok. Şu an gold, gümüş, bronz karışık bir elodayız. Esnek girdik. Ufaktan bir pingim var. Damla'nım hoş geldin. Damla'nın ses yok. Hoş buldum yazabilirsin. Reisim uzat.
tüm yollar Noxus'a
Pingim bir girse öldüm ya. Salak. Salak seni. Kendi kaşındı, kendi öldü.
hepsini öldürebilir. Ama bir göstermek çok daha
Gökyüzündeki gözüm ol.
Çok dövecek bize. Flash yok. Gel de yanacık.
etrafın beceriksizlerle dolu.
Çok güzelsin. Ölürüm diye agresif oynamadım bu arada, tutuşturu var. Kill'i alabilirdim da. Öldün reisim. Geçmiş olsun. Bay bay. Evet, Quinn bitti.
Gördüm. Derinin ne çok oldu.
2 level diff yedi bizden. 0-3. Mükemmeliz. Bugün Tank Swain oynuyoruz. Eğer bu videoya 50 like gelirse midde full AP Swain oynayacağım. Hadi bir güzellik daha yapayım. Damlanımı ikna edip Damlanmada orman Amumu oynatacağım. Şu an onun mikrofonda bir sıkıntı olduğu için konuşamıyor. Öldük. Adam 4-3 oldu. Kata gör. Kata gör. Free kill kata.
O savaşın ardından gelen sessizlikte.
Gördü. Hop. Bay bay. Shutdown da gitti.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Öldün reisim. Kaçamazsın. Flash'ın varsa da kaçamazsın. Yoksa da kaçamazsın. Kaçarmış. Sen bir yat aşağı. Gel. Gel. Hadi. Fight'la. Ne oldu? Ha, öyleli diyorsun. Öyleli diyorsun reisim. Kesemedik. Ama bir yardım alırım ya ben buraya. Katacık.
Bunu iyi bil.
Quinn de gelecek çünkü.
Öl. Öldü. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim.
Kötüye işaret. Onun için
Hop dodge. Hepsi bunu tutturmak için de. Kralımıza güzel vurduk.
birden fazla gerçeğin de öyle.
Ne yapacaksın? Devam edeceksin mi? Hadi bakayım devam. Gel bakayım ultiyle bana. Ananı sakarım ama senin.
Küfretme istedim.
Ya. Çok güzel. Sen ölmedin mi? Ya <laughs> ama bıktım. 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 Anlayabiliyor musun beni? Bıktım. Bir tane dodge atarsak adam kaçırdı. Sen nereye kaçıyorsun? Öldü. Evet, burada tam olarak like attınız arkadaşlar. Güzel pozisyonlu, güzel fight'tı. 3v1. Yani tam olarak 3v1 olmasa da 3v1 diyebiliriz. 2-2-1 geldiler.
Konuş artık.
Yetiştik yetiştik, ölmezsin kralım.
Sürekli
Arkana bile bakma.
yalnız
Hem yavaşla bakayım, geçem oradan. Sen öldün neyse. Kilimi çaldı. Şikayet edebilir miyim? Birazcık geç çekeceğim. Ah! Takıma kaldı hepsi. Oh. Dal sana, Allah için dal sana. Dalından oh oynayın. Oyna oyna. Gel bakayım buraya. Düz vuruşta aldık. Lan. Caitlyn. Caitlyn yapma. Kral öldüm. Kesemezsin o adamı. Helal lan. Helal lan. Kesemezsin dedim, kesti. Bunlar da yani tabii ki de hepsi bir şeydi yani, ironiydi arkadaşlar. Yani alabileceğini düşündüm. Tabii ki de alacaktı. Takım arkadaşımıza güveniyoruz. Bizde nasıl kalmıyor bu killer? O adam stun mı yedi lan, oradan çıkamadı.
istesem
Hiç kimse ölmedi, üstüne full canız. Evet, 3 level diff. Ne kapatıyoruz oyunu. Flash attı. <laughs> Tutmayacaktı ki o reisim.
Direkt çıkıyorlar. Direkt çıkıyorlar gördükleri yerde.
Aptallar önünü
Niye? Çünkü hiçbir şey yapamayacaklar. Jinx oldu. Quinn oldu. Bunu da biz çalalım. Skill beklettim çalmak için. Bunu da biz çalalım.
Haritalar yalnızca askerlerin kanıyla yeniden çizilir.
Kankam. Vurdun. Öldün mü? Ölmedin. Ben diğer Swain'lerle karıştırma ha. Bak ha, döverim ha. Ya kata. Gerçekten mi? Kral. Gerçekten mi? Şurada da bir şu taklarla bir takılalım ya. Oh. Şuna bir tutuştur at. Gideceği yere. Evet arkadaşlar, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Karşınıza ilk defa çıkmış olabilirim. Kanalıma abone olup daha fazla videonun gelmesi için bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.